Bugün görünmez bir düşmandan bahsedeceğiz. Vücudunuzdaki hastalık yapıcı mikropların bağışıklık sistemi ve hatta en güçlü ilaçlardan gizlenmek için kullandığı akıllı bir askeri kamuflaj. Eğer yıllardır idrar yolu enfeksiyonu ya da kronik sinüzitle uğraşıyorsan, eğer bağırsaklarındaki Candida hiçbir diyette yok olmuyorsa ya da antibiyotik kullanmana rağmen sorunun tekrar tekrar geri geliyorsa, büyük ihtimalle sen bakteriyle savaşmıyorsun, sen görünmez bir kalenin duvarlarına yumruk atıyorsun. Bu kale, bu akıllı ve yapışkan tabakaya bilim dünyasında biyofilm deniyor. Bugün birlikte bu mikrobiyal kaleleri nasıl tanıyacağımızı, duvarlarını nasıl yıkacağımızı ve rahatsız edici sakinlerinden sonsuza dek nasıl kurtulacağımızı öğreneceğiz. Videonun sonuna kadar benimle kal çünkü bu bilgi senin sağlık bulmacandaki kayıp halka olabilir. Peki bu biyofilm tam olarak nedir? Bir grup bakteri, mantar ya da rahatsız edici parazitin vücuduna girdiğini hayal et. Onlar çok hızlı bir şekilde anlıyorlar ki eğer yalnız olurlarsa senin beyaz kan hücrelerin onları bir saldırı timi gibi bulup yok edecek. Peki ne yapıyorlar? Çok akıllıca bir şey yapıyorlar. Bir araya geliyorlar ve şekerler, proteinler ve kalsiyum ile demir gibi minerallerden oluşan yapışkan, kaygan bir madde salgılamaya başlıyorlar. Bu kaygan madde yavaş yavaş çok katmanlı ve karmaşık bir yapıya dönüşüyor. Mikroskobik bir şehir gibi kuleleri ve surlarıyla. Bu şehir işte biyofilmdir. Bu koruyucu kalkan sadece mikropları bağışıklık sisteminin gözünden gizlemekle kalmaz, aynı zamanda bir zırh gibi antibiyotiklerin içeri girmesini de engeller. Araştırmalar biyofilm içindeki bakterilerin antibiyotiklere karşı direncinin yalnız ve başıboş bakterilere göre 1000 kat daha fazla olabileceğini göstermiştir. Peki bu mikrobiyal şehirler nerelerde inşa ediliyor? Neredeyse her yerde, dişlerinizin üzerinde ki buna diş plağı denir. Sinüslerde ki bu da kronik sinüzite yol açar. Mesane duvarında ki bu da tekrarlayan idrar yolu enfeksiyonlarına sebep olur. Kalp kapakçıklarının üzerinde, eklemlerde ve en önemlisi de bağırsak duvarlarınızın her yerinde. Bağırsak biyofilmi, İrritabl bağırsak sendromu, Crohn hastalığı ve bağırsak geçirgenliğinin başlıca nedenlerinden biridir. Bu yapışkan tabaka besin maddelerinin emilimini engeller ve kendisi vücutta sürekli bir iltihap ve toksin kaynağına dönüşür. O şişkinlik hissi, o beyin sisi, o yorgunluk ve o gıda alerjilerinin çoğu zaman nedeni bu bağırsak biyofilmlerinden kan dolaşımınıza sızan toksinlerdir. Ama bekleyin, hikaye bundan da daha akıllıca ve korkutucu. Bu mikrobiyal şehirler sadece basit bir sığınak değil. Aynı zamanda gelişmiş bir iletişim sistemine de sahipler. Biyofilm içindeki mikroplar Quorum Sensing adı verilen bir süreçle birbirleriyle iletişim kurarlar. Faaliyetlerini koordine etmek için birbirlerine kimyasal sinyaller gönderirler.
Örneğin birbirlerine saldırı zamanı geldiğini ve toksin üretmeleri gerektiğini ya da bağışıklık sistemi yaklaştı, savunma moduna geçin diye haber verirler. Bu da demek oluyor ki karşınızda düzensiz bir ordu yok, aksine savaş stratejisi olan akıllı ve organize bir toplum var. İlginç olan şu ki yeni bilim bu iletişim sistemini bozabilecek maddeler üzerinde araştırma yapıyor. Sarımsak, zerdeçal ve hatta vanilya gibi bitkilerde bulunan maddeler bu mikropların telefon hattında parazit gibi davranıp mesajlarının birbirine ulaşmasını engelleyebiliyor. Yani bu bitkileri kullandığınızda sadece mikroba saldırmakla kalmıyor, aynı zamanda düşman ordusunun komuta ve iletişim sistemini de felç ediyorsunuz. Biyofilmle uğraşıp uğraşmadığımızı nasıl anlarız? Biyofilmin kesin teşhisi zordur ama birkaç çok güçlü ipucu vardır. İlk ipucu hastalığın kronik ve dirençli olmasıdır. Eğer bir enfeksiyon sorununuz varsa ve bir antibiyotik kürüyle iyileşiyor ama ilacı bıraktıktan hemen sonra tekrar ediyorsa bu neredeyse biyofilmden gelen yüksek bir çığlıktır. Bir hastam vardı, sürekli arpacık çıkartıyordu. Bu biyofilm yüzündendi çünkü antibiyotikler sadece dolaşan bakterileri öldürür ama ana kaleye hiçbir zarar vermez. İkinci ipucu ise dişlerde fazla plak birikmesidir. Düzenli diş fırçalamaya rağmen bile bu vücudunuzun biyofilm oluşturmaya yatkın olduğunu gösterir. Üçüncü ipucu ise dilin üzerinde zor temizlenen beyaz veya sarımsı bir tabaka bulunmasıdır. Bu genellikle Candida biyofilmini gösterir ve dördüncü ipucu ise görünüşte alakasız bir dizi belirti. Örneğin hormonal sorunlar, eklem ağrıları, cilt problemleri ve nedeni bulunamayan kronik yorgunluktur. Bu kaleleri yok etmek için 3 aşamalı protokole geçmeden önce eğer bu bilgilerin senin için faydalı olduğunu düşünüyorsan beğeni, yorum ya da bu videoyu başkalarına göndermek gibi sana en kolay gelen herhangi bir yolla bana ve bu videonun içeriğine destek olursan çok mutlu olurum. Böylece bu yolda daha fazla enerjiyle devam edebilirim. Yurt dışındaysanız daha fazla destek için süper teşekkürler ve katıl seçenekleri mevcut. Bunlar videoların altında beğeni ve abone ol butonlarının yanında yer alıyor. Desteğiniz için teşekkür ederim. Şimdi konuşmamıza devam edelim. 3 aşamalı savaş stratejimize geliyoruz. Bu kaleye öylece saldırmanız mümkün değil. Birinci aşama duvarları yıkmaktır. Biyofilm kırıcıların kullanılması. Önce düşmanın savunma kalkanını yok etmeliyiz, değil mi? Burada birkaç güçlü silahımız var. Birinci ve belki de en güçlü silahımız NC yani N-asetil sistein. Bu eczanelerde tablet olarak bulunabiliyor. Bu takviye yapışkan tabakaları ve biyofilmleri kırmada uzmanlaşmıştır.
İkinci silah ise aç karnına alınması gereken proteolitik enzimlerdir. Nattokinaz gibi enzimler biyofilmin protein yapısını sindirip parçalar ve bunlar eczanelerde bulunabilir. Ve daha doğal silahlar arasında içeriğindeki allicin nedeniyle çiğ sarımsak, kurkumin nedeniyle zerdeçal ve elma sirkesi bulunur. Bu aşamaya, ikinci aşamaya başlamadan en az 1 ila 2 hafta önce başlamalısınız. İkinci aşama, savunmasız kalan askerleri hedef almak için antimikrobiyallerin kullanılmasıdır. Artık kale duvarı yıkıldığına ve mikroplar savunmasız ve dağılmış durumda olduğuna göre saldırı zamanı gelmiştir. Burada doktorunuzun reçete ettiği antibiyotik veya antifungal gibi ilaçları kullanabilirsiniz. Artık bu ilaçların etkisi birkaç yüz kat daha fazladır. Ya da güçlü bitkisel ve doğal antimikrobiyallerden faydalanabilirsiniz. Buradaki asıl kahramanlar kekik yağı, greyfurt çekirdeği ekstresi ve berberin bitkisidir. Bunlar doğal antibiyotiklerdir ve geniş spektrumludurlar. Yani birçok bakteri ve parazit üzerinde etkili olurlar. Bu aşamada mutlaka bir uzmanın gözetiminde ve belirli bir süre boyunca devam etmelidir. Ve üçüncü ve son derece hayati aşama ise arındırma ve yeniden yapılanmadır. Biyofilmi kırdığınızda ve mikropları öldürdüğünüzde vücudunuzda büyük miktarda toksin, ağır metal ve mikrobiyal kalıntı serbest kalır. Bu durum baş ağrısı, yorgunluk ve vücut ağrısı gibi belirtilerle seyreden DIOF adı verilen şiddetli bir reaksiyona yol açabilir. Bu yüzden vücudunuza bu toksinleri atmada yardımcı olmalısınız. Bol su içmek birinci kuraldır. Toksinleri bağlayan maddeler kullanmak, örneğin aktif karbon veya bentonit kili. Bunlar da son derece etkilidir. Bu maddeler mıknatıs gibi toksinleri bağırsaklarınızda kendilerine çeker ve vücuttan atılmasını sağlar. Sadece dikkat edin, bu maddeleri diğer ilaçlar ve takviyelerle aralarında en az 2 saat olacak şekilde tüketmelisiniz. Ve son olarak savaş alanı temizlendikten sonra kaliteli probiyotikler kullanarak iyi bakteri ordusunu tekrar bağırsaklarınıza yerleştirmelisiniz ki boşlukları doldursunlar ve düşmanın tekrar geri dönmesine izin vermesinler. Bu protokol tam kapsamlı bir savaş için eksiksiz bir stratejidir. Videonun sonuna kadar benimle olduğunuz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Daha fazla bilgi için ekrandaki videoları izleyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.